Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Muhterem hocam, T V'deki bütün konuşmanızı takip etmeye çalışıyoruz inşallah. Ee, Abdurrahim İlan Mardin'den. Bizi çok seven bir kardeşimiz, ehli tariktir. Ee, şeyhi olan muhterem zat da çok aydın ve değerli bir insan.
Evet.
Onların da maşallah böyle bana karşı bir hüsnü zanları var ve çok müthiş bir sevgileri var.
Maşallah hocam.
Biz de bilmukabele e, Hoca Efendi'yi de kardeşlerimizi de hepsini çok seviyoruz. Mardin'deki bütün kardeşlerimize, Urfa, Siirt hepsine selam.
Aleykümselam. İnşallah hocam.
Güneydoğu'daki kardeşlerimize. Ee, ya kardeşim şu an, bak kardeşim Mehdi'likle ilgili sormuş da yine. E, ne diyor? Mehdiliğini kabul etmez diyorsunuz Mehdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de zorla kabul ettirilecek, ettirecekler diyor. Peki bu durumda ona nasıl biat edilecek? Cevabını çok merak ediyorum. Efendim diyor, siz diyorlar yetenekli bir insansınız. Yani malum çok etkiniz oldu. Ve biz de diyorlar yani dünyada baktık, samimi kanaatimiz olarak sizi uygun gördük. Yani Müslümanların manevi lideri olun diyorlar. Yani herkesimiz istişare ettik.
Evet.
Kendi aramızda böyle karar verdik diyor. İşte Mehdilik budur.
İnşallah.
Yani sen Mehdi olduğuna ben net karar verdim, sensin demiyor. Yani kalben, vicdanen hissediyor. Dile getirmiyor ama yani ortak kanaatimiz olarak Müslümanların ortak, zaten Müslümanların ortak kanaati olacak Mehdi.
Evet.
Yani bunu Bediüzzaman da söylüyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hepsinin üstünde söylüyor. Yani öyle bir hale gelecek ki e, herkesin samimi kanaati gelecek. Yani kurtuluş için çok isabetli olacağı, iyi olacağı, yani o kişinin liderinin iyi olacağı söylenecek. Zaten Müslümanlar da o ruhta olacaklar. Onun birliği altında toplanacaklar. Olay bu.
İnşallah hocam.
İnşallah.